Ne çocuğu Güzide, ne çocuğu, ne diyorsun?
Bana bak, bana bak, bana hayatında bir kere olsun yalan söyleme. Benim çocuğum nerede? Kucağımdan alıp başka bir bebek vermişsin. Nerede benim çocuğum?
Saçmalama Güzide, ben öyle...
Otur şuraya. Allah aşkına bak, senden ilk defa bir şey istiyorum. Söz veriyorum, peşini bırakacağım. Asla şikayet etmeyeceğim. Ne olur nerede benim oğlum?
Gerçekten saçmalıyorsun. Ben...
Kaydedildi her şey. Bütün söylediklerin kaydedildi.
Ne kaydedildi? Ben bir şey demedim. Ben bir şey demedim diyorum size ya.
Kaçtı. Bırak kaçsın, nereye kaçacak? Nerede o şeytan? Tarık!
Güzide Hanım ne oluyor?
Tarık! Tarık!
Yok, yok, yok. Tamam Güzide, Allah aşkına sakin ol.
Vallahi delireceğim ya.
Tamam sakin. Kızım gelmedi mi Tarık buraya hiç?
Hayır, bugün buraya gelmeyeceğini söyledi.
Bak eğer korktuğun için söylemiyorsan.
Hayır Güzide Hanım, gerçekten bana ne söylediyse onu söylüyorum, yemin ederim.
Bir tanem sakin ol. Ne olur sakin ol artık.
Tamam. Haber alır almaz beni arıyorsun.
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Tamam Güzideciğim. Hadi çıkalım.
Allah'ın cezası.
Ya abi bu hesaplarda açık var. Ben bir şey eksik mi girmişim, ne yapmışım?
Tamam tamam, sen şimdi bırak o hesabı kitabı da. Ne oluyor sen bana bir söyle bakayım. Bir sıkıntın var senin.
Yok. Ya çok çalıştım ondandır.
Dündar mı?
Yok abi vallahi billahi alakası yok.
Murat? Öykü'ye mi bir şey oldu?
Abi geçmişten bir şeyler işte. Lütfen üstüme gelme. Garip garip rüyalar görüyorum. Zaten gökyüzü karışıkmış, retro metro bir şeydendir.
Öykü mü geldi?
Yo Öykü gelmez daha.
Tarık burada mı? Ha? Tarık! Ha? Buraya gel. Burada mısın sen?
Abla?
Nerede? Buraya geldi mi? Tarık geldi mi?
Güzide abla dur, gelmez buraya o.
Abla ne oluyor?
Ne olmuş biliyor musun? Ta en başından beri her şeyi Tarık yapmış ya. Çocukları neydi Nazan?
Değiştirmiş.
Heh, çocukları değiştirmiş.
Ne?
Değiştiren Tarık. Bütün oyunu yapan Tarık.
Ne diyorsun abla sen?
Güzide, Güzide ne olur otur şuraya. Sabahtan beri mahvettin kendini.
Allah'ın belası.
Geç. Geç.
Bu yani kötülükten de öte bir şey yani bu. Ben bunu tarif edebilecek kelime bulamıyorum ben ya.
Ya bu adam nasıl bu kadar cani olabilir ya? Ya insan engelli diye çocuğundan vazgeçer mi?
O insan falan değil. İnsan olan böyle bir şey yapabilir mi?
Nazan, ya benim gitmem lazım ya. Ben duramıyorum gerçekten bir şey.
Abla ben de geliyorum.
Hayır ya, gelmeyin.
Ben de geliyorum.
Biliyorum, biliyorum. Son derece haklısın ama sakin olmamız gerekiyor. Öyle düşünmemiz gerekiyor. Lütfen Güzide.
Yok ya vallahi ben yok.
Abla ben de geliyorum.
Hayır, nereye geliyorsun ya?
Tamam, tamam bak
Ben de geliyorum. Hayır hayır.
Gelmeyin, gelmeyin
bunu.
Abla.
benimle.
Dur, bunu hukuk yoluyla halledeceğiz, tamam mı? Şikayette bulunacağız. Onlar Tarık'ı bulacak, konuşturacak. Çocuğunun başına neler geldiğini öğreneceğiz. O da cezasını çekecek.
Tamam hadi yürü gidelim Nazan, hadi o zaman hadi.
Abla bak.
Gelmeyin, gelmeyin, biz gideriz Nazan hadi.
Gerekli işlemleri başlatacağım. Çocuğunuza ne olduğunu en kısa zamanda öğrenmeniz için ne gerekiyorsa yapacağım.
Teşekkür ederim savcım, sağ olun.
O zaman senden haber bekliyoruz.
Bir gelişme olduğu zaman hemen arayacağım.
Sağ olun.
Sağ ol. Şimdi emniyet harekete geçirir. Tarık'ı bulunduğu delikten çıkartıp konuştururlar. Sen hiç merak etme.
İnşallah, inşallah canım.
Güzideciğim, benim duruşmam var, gitmem gerekiyor.
Aa tabii tabii hemen hadi.
Ama seni burada yapayalnız bırakmak istemiyorum.
Ay yok aşk olsun ya. Sabahtan beri o köşe senin bu köşe benim dolaşıp durdun benimle zaten. Allah aşkına hadi duruşmana git.
Tamam, sen de eve gidip dinlen, tamam mı? Bak Sezai'ye de ne olur biraz yumuşatarak anlat. Biliyorsun o şimdi coşar, ne yapacağı belli olmaz.
Tamam canım merak etme. Hadi. İyi duruşmalar. Hadi.
Tamam canım, hadi hoşça kal.
Görüşürüz. Hoşça kal Nazocuğum.
Merhaba dünürüm.
Aa, Mualla Hanım, sizinle görüşebilir miyim?
Aa, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok, yani bir araya geldiğimizde anlatırım. Atacağım konuma gelebilir misiniz?
Tabii ki. İki elim kanda olsa gelirim.
Tamam, çok teşekkür ederim. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Güzide Hanımcığım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne güzel sürpriz oldu.
Sağ olun.
Ne içersin? Çay, kahve,
Yo, teşekkür ederim. Ama bir bardak su içebilirim.
bir su. Bir şey yemek istemez misin?
Yok, teşekkür ederim. Su yeterli.
Güzide Hanımcığım, her şey yolunda mı? Bak geldiğinden beri hiçbir şey söylemedin. Gözlerin dolu dolu. Kötü bir şey olmadı inşallah.
İyi değilim. İyi bir şey de olmadı.
Bak şimdi. Allah Allah, merak ettim ama.
Biliyor musunuz ben mesleğimde de hayatımda da her zaman doğru insan olmaya çalıştım. Hep doğru olanın yanında durmaya çalıştım ama öyle bir yere geldim ki Mualla Hanım. Gerçekten hiçbir şey umurumda değil artık.
Oluyor öyle. Hele bana <laughs> sık sık oluyor.
Mualla Hanım, çocukları değiştiren Tarık'mış.
Nasıl yani?
Yani benim dünyaya getirdiğim çocuk engelliymiş. Tarık onu bir başka aileye vermiş. Benim kucağıma da oğlumu vermiş.
Nasıl bir şeytanlık bu ya? Bu nasıl bir şeytanlık? E peki oğlun neredeymiş? Kime vermiş?
Söylemedi. Söylemeyecek de zaten. Ben savcılığa şikayet ettim ama söylemeyecek. O yüzden de sizin yardımınıza ihtiyacım var.
Güzide Hanımcığım, ne gerekiyorsa söyle yeter. Lütfen.
Siz iki evladınızı toprağa verdiniz. Evlat acısı nedir biliyorsunuz. O yüzden sizinle görüşmek istedim. Çünkü ben nereye gideceğimi, ne yapacağımı, kiminle konuşacağımı bilmiyorum.
Güzide Hanımcığım, ben anlayacağımı anladım. Sen hiç merak etme. O şeytanın dilini çözeriz. Aklın kalmasın. Bülbül gibi anlatacak. Sil o gözlerinin yaşını. Sana söz veriyorum. Oğluna ne yaptığını tek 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 anlatacak.
Bir gün böyle bir şey isteyeceğim hiç aklıma gelmezdi.
İşte hayat böyle Güzide Hanımcığım. Hiç yapmam dediğin şeyleri yaptırıyor. Gitmez dediklerini gönderiyor. Dönmez dediklerini döndürüyor. Olmaz dediklerimizi olduruyor. Ama en iyisi ne biliyor musun? Bir söz vardır ya, en dibe battığında tekrar seni hayata başlatıyor. Sen gönlünü ferah tut.
Böyle şeyleri genelde ben söylerdim. <laughs>
Güzide Hanımcığım, evladını bulalım, bağrına bas, yine söylersin.
Sağ olun.
Gönlünü ferah tut. Halledeceğim.